Şehir ekonomisi ve istihdam. En önemli konumuz bu. Bir belediye başkanı bunu düşünürse şehirde huzur olur. Bir belediye başkanı her şeyi bununla beraber planlarsa şehirde tersine göç değil geriye dönüş olur. Türkiye'nin ihtiyaç duyduğundan daha fazla çiçek üretilecek. Edremit'teki havaalanımızdan nakliye ile göndereceğiz. Buradaki personel istihdamı da gençler için tam bir istihdam alanı. Çok ciddi bir istihdam sağlayacak. Gönen Sera İhtisas O S B, bu zaten çok büyük bir proje. Antalya'nın domatesleri koyup İstanbul'a götürdüğü malzemeleri biz buradan tedarik edeceğiz. yirmi altı milyon insanın nakliye parasıyla daha pahalıya domates yemesini, marul yemesini, muz yemesini engelleyecek bir proje. Bizim gıda mühendisliğinde okuyan öğrencilerimizi de, hemşirelikte okuyan öğrencilerimizi de, paketlemede, finansta, işletmede okuyan öğrencilerimizi de istihdam edecek yer. Her alana hizmet eden bir yer. Marmara O S B genişleme etabı, Susurluk Besi İhtisas O S B, burada da istihdam var. Dursunbey Belediye Başkanımız burada. Burada ayrı bir başarı hikayesi var. Biz şunun derdindeyiz. Bütün ilçeleri güçlü olsun, bütün ilçelerin nüfusu korusun, orada artsın, aş iş olsun. Balıkesir'deki şurada oturan insanların hepsinin boğazından geçen yemeğin, gıdanın, gelirin yüzde altmış beşi tarıma dayalı. Galericiler sitesi, bu arkadaşlar artık şehirde bir ihtiyaç oldu. Bununla ilgili hali yaptığımız yer yüz yirmi dönüm yer satın aldık. Galericileri oraya taşıyacağız. Buraya bir ihtisas yapacağız. Gökköy Sanayi Sitesi, yerle ilgili sorunu çözemezsek parasını verip yer alacağız. Ama Gökköy'ün bölgesinde tamamen sanayici olup dükkanı olmayan yeni dükkanlar, yeni imalathaneler açacağımız, depoların açılacağı ve ticaret yapan insanların emek külfet dengesi içerisinde kira maliyetlerini aşağı düşürecek tamamen Baltok üzerinden yapılacak iş yerleri yapacağız buraya. Marmara Sanayi Sitesi, bu da az önce bahsettiğim gibi Marmara bölgesinde yapılacak.